Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün ilk korku oyunumu oynuyorum. Um, Five Nights at Freddy's iki. Başlayalım. on iki sıfır sıfır yeah. Birinci gün. Tamam. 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 Dur şöyle flashlight.
Uh, hello?
Oyunu fazla bilmiyorum ben.
Hello, hello?
Birkaç gizem biliyorum ama
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
gizemler doğru mu bilmiyorum. Ama dört kez yapınca çık görünüyor diyorlardı da.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Neyse onu boş ver.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Valla çok korkuyorum. Sesim açık. Tek huzurumuzu sağlayan şu vantilatör.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
<gasps>
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Ha, ay pardon. Valla Five Nights at Freddy's birde onlar harekete geçerken kırmızı oluyor. Ay etraf siyah oluyordu ya.
Heck, we should be paying them to guard you.
Korktum ya. Ne yapıyor bunlar diye.
Uh, now, that being said, no new system is without its kink.
Bok. Bok. Ay pardon, bok dedim.
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Ya bıdı bıdı konuştuğun yetmiyor gibi.
Uh, the first guy finished his week, but complained about conditions.
Bir de yaratıklar var. Ama bunda Fox yok ya.
Uh, we switched him over to the day shift.
Niye yok? Bunda Fox yerine böyle inek var.
So, hey, look at you, right?
Adını bilmiyorum.
But mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Yani merak ettim. Merak ettim acaba etrafta yazıyor mu?
Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Aa, o burada. Adı ne onun ya? Burada yazmıyor mu? Rock.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Neyse.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Neyse adamı dinleyelim.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you in the suit.
Aha.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Bütün her şey başladı.
Problem solved.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Benim en çok dikkat etmek istediğim bu.
Eventually, anything that wanders in will wander back out.
Çünkü bu biterse yanarız.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark.
Işık yapınca dikkatlerini mi çekiyor?
Well, I think that's it. Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up.
Galiba bu havalandırma buraya çıkıyor.
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Bu havalandırma da buraya. Tamam. Bitti lan sonunda. Bonnie. Aha Bonnie gitmiş. Ha, adları da aha Bonnie burada. Adları da söyleyeyim. Bonnie, Freddy, Chica. Bir de Foxy var ama o Five Nights at Freddy's ikide yok. Çabuk çabuk. Çek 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 çek. Yanlış olmuş. Şunu da şöyle yukarı çık. Tamam. Hadi. Tamam bakayım kim? Bonnie nerede Bonnie? Aha. Aha. Aha Bonnie yok. Aha Bonnie burada. Aa Bonnie yaklaştı. Allah Bonnie yaklaşmış. Abi. Şu havalandırma mı ya? Bonnie'nin tam yanındaki. Allah Allah. Sağdaki. Havalandırma mı? Merak ettim. Neyse. Of. Şu an çok büyük bir stres altında. <gasps> Kur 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 kur. Ben bunu unuttum. Bakalım nereye kadar dayanabileceğiz. Aa ben şarjımı unuttum, evet. Şarjımız da var. O bitince ayvayı yiyoruz. Aa bir de bu var. Onlardan biri gibi gözüküyor. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Maskeyi tak. Tırsım. Bir şeyler. <gasps> Bonnie burada. Bonnie burada. Aç aç aç. Ay. Bonnie, Bonnie geldi Bonnie. Kal lan orada. Ben şunu koruyayım, göreceksin sen. <gasps> Chica da ayrılmış Chica. Dur. Of hadi hadi.
Çok korkuyorum. Chica da ayrılmış. Nerede Chica? Chica. Ah, Chica burada. Chica burada. Bonnie, Bonnie burada hala. Tamam. Korkuyorum. Of, stres altındayım. Chica nerede? Chica. Ah, Chica hala burada. Freddy, Freddy olduğu yerde. Şunu kuralım. Ay çok korkuyorum. Bir de bir anda çıkıyormuş valla. Altıma sıçarım. Ha, ne oldu lan? Bunu kuruyordum ha. Tamam, Bonnie'ye bakacağız. Aha. Aha. Abi, abi, abi. Abi. Bonnie buradaydı. Bonnie buradaydı. Geri mi kaçtı? Nerede Bonnie? Chica hala mal mal bakıyor oradan. Abi. Bonnie tamam. Bonnie burada. Gitarıyla. Burada tamam, bunu kıralım. Abi. Hadi. Saat kaç? Saat altı, tamam, az, beş az kalmış, tamam. Bu ele alırız. Tamam. Oh. Oh be. Hadi altı ol koçum, altı ol. Five Nights. Ah, oh. Oh. İçimdeki stresi attım bir anda. Uy. Hadi. Ya. Ha. Oh, ikinci gün. Ben Five Nights Freddy's birde kaça kadar gelmiştim hatırlarsam kaç, altı gece miydi? Yok, beş gece galiba. Dördün, dördüncü gece kısalım azıcık. Dördüncü geceye kadar gelmiştim. Galiba en son Freddy Golden Freddy gelen var ya, ona kadar gitmiştim ben. Oha! Abi bu ne kadar hızlı düştü. Bakın şimdi gez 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 ve bam. Aa, o kadar düşmemiş.
Kid friendly. Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Ben de ayıcığım. Sizin gibiyim.
Uh, I loved those old characters.
Sanırsam şimdi Freddy gelecek de.
Uh, did you ever see Foxy the Pirate?
Ya sanki bunların gözleri kapalı. Ben ışığı açınca gözleri açılıyor gibi.
Oh, wait, Foxy. Oh, yeah, Foxy. Uh, hey, listen.
Vallahi bana öyle geliyor.
Uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Ay. Aa, kur kur kur.
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Unuttum. Aha.
Those older models would always get disoriented with bright light.
Ayandık.
It would cause a system restart or something.
Kim harekete geçti? Bonnie mi? Freddy mi? Chica mı?
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Kim?
It might hold him in place for a few seconds.
Gördünüz değil mi? Üstte şey vardı.
That glitch might have carried over to the newer models, too.
Az, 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 az.
Uh, one more thing. Don't forget the music box.
Beyler.
I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Şu inek var ya. Az önce şu balonların oradaydı.
It's always thinking, and it can go anywhere.
Bakayım nerede o?
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so don't forget the music box.
Bir an var ya şu Shadow Freddy'ydi değil mi? Bir an bunu Shadow Freddy sandım.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Bir an dedim Shadow Freddy geldi dedim. Çok tırstım lan. Of. Aha. <gasps> Unuttum lan. Ne oluyor lan? Kim ay dedi lan? Tırstım lan. Kim ay dedi lan? Kim geldi? Biri mi geldi? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir kız hay dedi. Abi, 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 abi. Yok bir şey. Oğlum çok korkunç. Abi. Gördünüz değil mi o ineği? Ay ineği. Ay hayvan gibi. <gasps> Balon. Hasti, hasti. Gülme lan. Korkutuyor beni. Abi şu inek. Ayak sesleri duydum sanki. Aa doğru.
Allah belanı versin Foxy. Ay tam da Foxy var diyecektim de kamerada gözükmüyor diyecektim. Allah'ım. Çok korktum. Ay. Uf, ödüm bokuma karıştı. Abi çok korkunç. Neyse bugün de videomuzu bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Her zamanki gibi hoşça kalın.